Sıkıntı yaratabilecek noktalar A ve B. Dikkat edersen bu iki noktada içi dolu. Haliyle A ve B noktalarında bu fonksiyon tanımlıdır. Fonksiyonun davranışını devam ettirebilirsin. Yani A'dan önce böyle bir görüntü ve bu noktadan itibaren sürekli artan bir fonksiyondan bahsedebilirim. E zaten diğer noktalarda herhangi bir kopma, içi boş gibi bir durum söz konusu değil. Haliyle A ve B'de de sıkıntı olmadığı için birinci öncül doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. R fark A'da limitlidir. Zaten diğer noktalarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. A'ya ve B'ye odaklanacağım. A noktasında soldan ve sağdan yaklaşırsam farklı sonuçlar geliyor. Haliyle burada bir kopma var. Dolayısıyla limit yoktur. Fakat B noktasında soldan ve sağdan yaklaştığında aynı sonuç geldi. Haliyle B noktasında limit var. A noktasında ise limit yoktur. Haliyle tüm gerçel sayılardan A'yı çıkartırsan kalan tüm noktalarda limit bulabilirsin. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle de bakalım. Bir defa arkadaşlar A noktasında limit yok. Dolayısıyla süreklilikten bahsedemezsin. A'yı kesinlikle çıkartacaksın. Öte yandan B noktasında limit var ama bu sefer de bu noktada süreklilik yok. Çünkü süreklilik bulabilmesi için limit ile o noktadaki görüntü aynı olmalı. Fakat dikkat edersen limitim yeşil iken görüntüm sarı nokta. Dolayısıyla bu noktada fonksiyon sürekli değildir. Haliyle bu ikisini çıkarttığımda geri kalan noktalarda bu fonksiyon süreklidir. Cevabımız bir, iki, üç. İkinci sorumuzu çözelim. Fx fonksiyonu gerçel sayılarda süreklidir. O halde bir noktasında süreklilik şartları sağlanır. Haliyle sağdaki limit soldaki limite, bu da o noktadaki görüntüye eşit olmalı. O zaman arkadaşlar sağdaki limit x yerine bir koydum. iki artı a eşit olacak. Soldaki limite yine x yerine bir koyacak olursam burası iki a eksi bir olarak gelecektir. A'lar bir tarafta, sayılar bir tarafta olsun. Buradan a'yı üç olarak buluruz. E şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. F fonksiyonunun limiti olduğu halde süreksiz olduğu kaç nokta vardır? Bir defa limit varsa kopma yaşanmamalı. Dikkat edersen gösterdiğim bu noktaların hepsinde bir kopma yaşanmış. Sağ limit ve sol limit birbirine eşit değildir. Fakat arkadaşlar bu noktada sağdan ve soldan yaklaştığımda bir limit vardır. Yalnız süreklilik için bu limit o noktadaki görüntüyle de aynı olmak zorunda. Dikkat edersen limitim bu değer iken Görüntüm ise içi dolu olan kısım daha küçük. Dolayısıyla bu noktada limit vardır fakat süreklilik yoktur. Dolayısıyla istenilen şartı sağlayan bir tane nokta bulabildim arkadaşlar. Onun dışında grafiğin devamında zaten herhangi bir kopma falan yok. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir noktadır. A şıkkı. F fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli. O halde bir defa x yerine ne koyarsan koy o noktada bir limit bulabilmelisin. Ve bu limitle o noktadaki görüntü aynı çıkmalı. Tanımlı olsun ki bir görüntüden bahsedebileyim. Ve bu ifade tanımlı ise gerçel sayılarda x yerine ne koyarsam koyayım payda sıfırdan farklı gelmeli. Çünkü payda sıfırlanırsa ifadem tanımsız olur. Ve dikkat et, alt taraf ikinci dereceden bir denklem. Ve gerçel sayılarda bu ifade sıfırlanamıyorsa demek ki gerçel bir kökü yoktur. Ve gerçel bir kök yoksa da diskriminant sıfırdan küçük gelmeli. Haliyle b kare eksi dört a c dört eksi dört çarpı bir çarpı m küçüktür sıfır. Buradan dört m dörtten büyük. Her iki tarafı dörde bölersem m sayısı birden büyük gelir. Cevabımız A şıkkı. Aslında sormak istediği şey bu fonksiyonun tanım kümesi. Çünkü sürekli olabilmesi için bir defa o noktada tanımlı olması lazım. Payda kısmına bakacak olursam burası karekökün içerisinde, haliyle sıfırdan büyük eşit olmalı. Ama payda kısmında yer aldığından dolayı da sıfıra eşit olamaz. O halde on altı eksi x'in karesi sıfırdan büyük olmalı diye kabul edeceğim. Çarpanlarımı yapacak olursam iki kare farkından dört eksi x dört artı x dedim. Köklerim dört ve eksi dört olarak gelir. Tabloya geçiş yaptım. Eksi dört ve dört. İşaretim eksi artı. Eksi ile başlar. Kök kör değiş, kök kör değiş. İstediğim şey sıfırdan büyük olması. O halde eksi dört dört aralığını cevap olarak aldım. Normal şartlar altında dahillik vardı ama paydada olduğundan dolayı bu eşitlikte arkadaşlar sıfır olmamalı. Dolayısıyla açık parantez bizim cevabımız olacaktır. B şıkkı. F fonksiyonu bu kümede süreklidir. Dikkat edersen sıkıntılı olan sadece bir nokta var ve f fonksiyonu kesirli olarak verildiğinden bu nokta ifadeyi tanımsız yapmış ki süreklilikte bana engel çıkarttı. Dolayısıyla arkadaşlar alt taraftan sadece bir tane kök bulmalısın. E şimdi sadece bir tane kök bulacaksan ikinci dereceden bu denklemin diskriminantı sıfır olmalı. Haliyle altmış dört eksi dört çarpı bir çarpı m b kare eksi dört a c.
Burası sıfırlanmalı. Dolayısıyla dört m altmış dört, m sayısı on altı olarak gelecektir. Ve dikkat edersen alt taraf aslında x artı dördün parantez karesidir. Ve bu ifadeyi arkadaşlar x eşittir eksi dört sıfırlar. Dolayısıyla x yerine eksi dört yazamazsın. Bu fonksiyonda aslında r fark eksi dörtte sürekli olur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Benzerini daha önce çözmüştük. Sadece bir noktada süreksizse demek ki bu ifadenin paydasını sıfırlayan yalnızca bir tane gerçel sayı var. Ve bak şimdi ikinci dereceden bir denklemin yalnız bir sıfırı varsa demek ki bu denklem tam karedir. X kare artı dört x, x artı ikinin karesinden gelir. E şimdi x artı ikinin karesinde eksik olan parça dörttür arkadaşlar. Haliyle m sayısı dörde eşittir. Bunu istersen delta ile de hesaplayabilirdin. Denklem tam kare olduğundan delta sıfır eşittir. Haliyle on altı eksi dört tane bir çarpı m eşittir sıfır. Buradan m sayısı yine ama yine dört olarak gelecektir. Ve bak şimdi bu fonksiyon aslında fx bölü x artı ikinin karesine eşittir. Ve unutma fx'in parabol olduğu biliniyor. Yani ikinci dereceden bir yapı. Aynı zamanda bu fonksiyon gerçel sayılarda limitli. Limit durumunda sıkıntı yaratabilecek şey paydanın sıfırlanmasıdır. Eğer sen x yerine eksi iki yazarsan paydan sıfırlanır. Haliyle mecburen payın da sıfırlansın ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden cevabın bir gerçel sayı olsun. Fx'in k gibi bir baş katsayısı olduğunu kabul edelim. Eksi iki de sıfırlandığından dolayı içerisinde x artı iki çarpanı bulunacak. Aksini kabul et mesela. K çarpı x artı iki x artı d olarak vurguladım. Alt tarafsa x artı ikinin parantez karesi. Şimdi bunlar sadeleşti. Paydada bir tane x artı iki kaldı. E şimdi ben x yerine eksi iki koysam paydanın limiti sıfır olur. Payın limiti ise bir sayı olarak karşıma çıkar. E şimdi sayı bölü sıfır bir gerçel sayı mı?
Dolayısıyla arkadaşlar limitin sonucunun gerçel sayı çıkabilmesi için x artı ikinin karesi payda olsun ki bunlar sadeleşsin ve sonucum sadece k olarak çıksın ve k'yı bulmanın yolu da işte kullanmadığımız bu bilgi. Y eksenini sıfır sekizde kesen bir parabol nokta denklemi sağlar. X yerine sıfır koyarsan ikinin karesi dört k eşittir sekiz, k sayısı ikiye denktir. İstenilen şey de limit x m'ye yaklaşırken, yani x dörde giderken fx iki çarpı x artı ikinin karesi, x yerine dört yazacak olursan altının karesi otuz altı, otuz altı çarpı iki de E şıkkı. Sekizinci sorumuza bakalım. F'de x eksi bir, x gördüğün her bir kısma x eksi bir yazmalısın. Yazacak olursan f'de x eksi bir eşit olur. Bir defa sonuçlarda x'e bağlı bir şey yok. Yani iki, sıfır ve eksi iki devam ediyor. Fakat bu sefer şartlar değişir. Eksi bir öbür tarafa atarsan artık üçten büyükken iki olursun. Eksi bir hem sağa hem sola yolladım. Haliyle burası üç büyük eşittir x, o da büyük eşittir eksi bir geldi. Eksi bir sağ tarafa atarsam artık burası da eksi birden küçükken eksi iki yanıtını verecektir. Diğer fonksiyona geçelim. F'de x artı bir hemen oluşturalım. Bu sefer x gördüğüm her bir kısma x artı bir yazmalıyım arkadaşlar. Yine sonuçlarda x'e bağlı bir şey olmadığından görüntülerimiz iki, sıfır ve eksi iki olarak bulunacaktır. Fakat bir öncekinde olduğu gibi şartlar değişir. Artı bir öbür tarafa atarsan birden büyükken iki olursun. bir ile eksi üç aralığındayken sıfır ve eksi üçten küçükken de eksi iki görüntüsüne sahipsin. Pekala, soru bana demiş ki bu fonksiyon R fark A kümesinde sürekli. Yani A kümesindeki x değerleri fonksiyonu süreksiz yapıyor. O halde kendi içerisinde inceleyelim. Mesela f'de x eksi bir kritik noktalara odaklanın. X eşittir üç. Sağdan yaklaşsan iki, soldan yaklaşsan sıfır. E şimdi bu süreksiz. Demek ki A kümesinde üç bulunacak.
Devam edelim. Eksi bir noktası sağdan yaklaşacak olursan sıfır, soldan yaklaşacak olursan eksi iki. E yine süreksiz. Demek ki A kümesinde eksi bir de bulunmalı. F'de x artı bir, birden büyükken iki, birden küçükken sıfır, yine süreksiz. Eksi üç noktası için eksi üçten büyükken sıfır, küçükken eksi iki, yani yine süreksiz çıktı. Haliyle bu dört x değeri için bu fonksiyon süreksizdir. A kümesinin eleman sayısı dört olarak gelecektir. Bu testteki son sorumuzu çözelim. Gerçel sayılarda limitli, yani sağdan ve soldan yaklaştığında aynı sonuç geliyor. O halde sağdan yaklaşacak olursan f bir A'ya sağdan eşit olmalı. A'ya soldan yaklaştığında bu sefer f üç fonksiyonu, yani burası f üç A'ya soldan olarak gelecektir. Ve dikkat edersen bu yazım aslında üçüncü öncüldür. Haliyle üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Sadece limitli olduğunu bilmek gerçel sayılarda sürekli olduğu anlamına gelmez. O noktadaki limit ile o noktadaki görüntü birbirinden farklı olabilir. F A F ikide A'dır diyor. X yerine A koyacak olursam A iken eşiti bu fonksiyonmuş. O halde X yerine A yazarsam F A'nın F'de ikide A'ya eşit olması gerekir. Bu öncül de doğrudur. Cevabımız bir ve üç. D şıkkı.